Bak böyle dik tutacaksın. Öyle şöyle tutuyorsun mesela bak. Şöyle.
Yani sen var çok konuşuyorsun.
Ne bu? <laughs> Ne bu? Aa böyle.
Ama
Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bu pazar alışverişimize gidiyoruz gene. Bu ne kadar çabuk geçti ya da videoyu editleyene kadar mı acaba şey oluyor? Haftada oluyor. Bizim pazarımız salı günü. Mübarek Ramazan ayı. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun.
çok özür dilerim de. Neden bir anda Nihat Hatipoğlu şeyine dönüştü bu? <laughs> Mübarek Ramazan ayı. Pazarımız salı günü, mübarek Ramazan ayı. Ah.
Ben bugün neler yapacağımdan bahsedeyim. 9 aylık hamile olan karım ile 35 ya 36 9 mu oluyor?
9 değil daha 35.
Bu haftalar konusunda da bir bence bir yanlışlık var. Semra hocama buradan bir açık davettir bu. Bunu bir düzeltin. Yani 9 aylık hamile dediğin zaman doğum yapıyor ama 40 haftaya geliyor. 40 hafta 10 ay yapıyor. Hani biz bunu ikinci defa yaşadığımız halde hala karıştırıyoruz. Karıştırmayanlara bir kocaman tebrikler. 40 hafta. 40 haftalıkta tamamlanıyor değil mi süreç? Aslında 40'ta doğmuştu.
Yani herkesin farklı tabii, evet.
Otobüsle gideceğiz.
Otobüse gitmeyeceğiz bugün. Bugün çok işimiz var. Bugün ikinci el alışverişlerimiz var. Pazar alışverişlerimiz var. Ama ben pazardan önce bahsedeyim. Bugün gene pazar günü olduğu için balık günü. Yani bu ne demek?
Hı.
Kardelen <laughs> gene abiyle beraber.
Ya
<laughs> Ben diyorum ki acaba bugün balıkları sen mi alsan?
tamam, ben oradan almam ama.
Ve bizim bu balık konseptimizde de hani her hafta pazar alışverişimiz var ya.
Evet.
Bu pazar alışverişlerimizde biz her hafta aynı zamanda balık yiyoruz.
Evet.
Videomuza balığı da ekleyelim. Nasıl yaptığımızı.
Hı.
Belki sevmeyenler sever, sevenler bir şeyler öğrenir veya iyi bilenler bize bir şeyler. Yani bir öğretir, bir süreç olur o da. Aynı zamanda bu videoya balık ekleyelim.
Tamam.
Esnafları falan çok çekmeyeceğiz çünkü rahatsız oluyorlar. Öyle bir geri dönüş aldık.
Rahatsız mı oluyorlar? Hepsinin
Videomuzu <laughs> izleyen 32 görüntülenmeden <laughs>
<laughs> 30 tanesi esnaf. İkisi de biz zaten.
aynen 32 görüntülenme ya da ben sabah açtım akşama kadar sürekli tekrar tekrar oynattım. Öyle videolarımızın kimsenin izlenmeyeceği tarafından bir düşünülen bir algı var fakat bunun böyle olmayacağını biliyorum. Bu inançla devam ediyoruz.
<laughs> Yani bugün izlenmez.
Yani bugün izlenmez, bir sene sonra izlenir.
İnşallah.
Ağzımızdan çıkan her şey çünkü oluyor.
Evet.
Bir sene de çok ya. 3 hafta sonra falan böyle bayağı trend topik oluruz. Ya biz de trend topik olmak istememizin nedenini de hiç girmeyeceğim şimdi. Konulardan konulara koşuyorum. Of. Tutamıyorum da kendimi.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu.
Dep.
Süt alacağız. Geçen hafta eşim bir sütü mayalamış ki böyle bir yoğurt yok yani.
Ha, onu da paylaşalım. Bir de her hafta da yoğurt da yapıyoruz.
Ne? He.
Biz her hafta 5 litre yoğurt yiyoruz.
Beşiktaş sütten yoğurt yapıyoruz evet.
5 litre sütten çıkan yoğurt kaç litre yapar?
Oraları ben bilmiyorum.
20 litre mi? 4 litre mi?
Hayır.
Azalmaz ki o kadar.
Yoğurdu litre hesabıyla ifade etmen doğru olmaz da o yüzden.
Ya niye? Yani bunun kim karar veriyor?
Ben karar veriyorum. Olur mu? Ay nefes nefese kaldım.
Abartma ya.
Şurada ucuz bir şey var herhalde, kıyafet.
Geçen gün bir tane de tatlı almış.
Geçen gün tatlı da almıştık, evet. Tatlıcı abi yok bugün bak. Bugün yok.
Alışverişimizi yapalım sonra tatlı yiyelim.
Alışverişimizi yapalım sonra tatlı yiyelim, tamam. Ay şu çiçekler çok güzel ya.
Evet, bu çiçekler gerçekten değil mi?
Ben hiç İstanbul'daki pazarlarda böyle çiçek satanlar görmemiştim.
Ben İstanbul'dan hiçbir şey hatırlamıyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Ben balığı düşünüyorum sadece. Balık, farklı şeyler alalım ya. Mesela
Adam önerir zaten sana şimdi.
geliyorsun değil mi sen? Ha, burada balık değil, buradan başlayalım. Balıktan başlayalım.
Bal da yok.
Bal da yok. Ay, herkes, aa, para da yok. Para <laughs> çekmedik.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi para çekmedik. Para çekecektik.
Kaç param var?
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Yeter ya. Yeter yeter.
Her şeye kart kullanıyoruz.
Kart. Geçen yerden kart alırız.
Bu para yetmeyecek de bakalım.
Olsun bir gidelim, bir yola girelim de biz. Kervan yolda bu. Geldik gene bizim iş. Ben sizi çekeyim. Surat ifadelerim çok gözükmesin.
Selamünaleyküm. Abi nasılsın, iyi misin?
Ne haber abi?
Şükür, sen ne var?
Güzel deniz balığı var, hamsi var.
İstavrit de güzel gözüküyor.
Vallahi ne de yapalım bilmiyoruz. Bir bakalım abi.
Tamam.
Ne alalım bilmiyoruz vallahi.
Kaç kişi var ya?
Böyleyiz. Biz hep aynı her hafta.
Tamam aynı. Sen eyvallah, görüşmek üzere.
Nereye?
Neydi yaparsan yap. Sana kilosu 500 lira ama orijinal. Bak şu kral tava deniz. Hazır.
Aa, onu geçen 2-3 hafta önce aldım ben. Çok güzeldi aynen.
Tavada. Güzel, lezzetli bak.
Dur.
Al güzel 10 numara.
Evet.
Harbi deniz.
Tava yapalım mı?
Olur, istavrit alabiliriz.
Bugün tava yap, deniz al, ye. Paket.
Trump'la Zelenski konuşuyor şu anda. Öyle bir gergin dakikalar yaşanıyor. Ne alıyor baba? Hı? Ne balığı alıyor? Boşver, baba da bilmiyor zaten ne balığı aldığını. Şuradaki pazarlığı da çekeyim. Orada o pazarlık yapıyorlar. Bak bak abi gene bir şeyler söylüyor. Diyor ki o olmaz diyor. O sana yaramaz, gel ben sana şundan vereyim diyor. Niye yaramıyor onu da anlamadım. Sabahın erken saati.
Sen barbunu yedin mi daha önce?
Bilmem. Ne bileyim ben yedim mi barbun?
Barbun nasıl yapılıyor acaba? Barbun nasıl bir balıktı? Hiç hatırlamıyorum ya. Ya yok evet de tadını hiç hatırlamıyorum.
Kırmızı baba.
Böyle başka bir şey mi alsak?
Niye sen peki ona yine dönüştün? Niye seni etkiledi mi?
Ya adam bana 100 tane şey söylüyor. Sen niye her defasında beni adama karşı şey yapıyorsun ya? YouTube videolarımızı izlemiş adam.
Ne yapıyorum?
Diyor ki yengeye de söyle öyle arkamızdan çok konuşmasın.
Aynen 29. <laughs> görüntülenme ona ait.
Aynen.
Kucak. Terliklerin olsun.
Hayırlı işlerin olsun. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Halil Cumalar.
Hayırlı cumalar. Biz nereye gidiyoruz?
İşe gidiyoruz. Araba alacağız.
Ver, ver. Araba alacağız.
Evet.
Kimin arabasını alacağız?
Şöyle bir araba.
Bak otobüs kaçtı. Hadi otobüse binmemiz lazım.
Ne? Ben anlamadım. Ne? Anlamadım.
Biz şimdi otobüse bineceğiz. Gideceğiz bir tane araba kiralamaya. Garenta'ya gideceğiz değil mi?
Evet. Neden otobüs kaçtı?
Gitti otobüs.
Başka otobüs kalacak.
Tut bunları çöpe at. At. Oğlum maşallah kilo almışsın sen ha. Ha? Dobişik mi oldun sen?
Evet, otobüsük oldum. Merhaba. Merhaba.
Bravo.
Neden abim gelmiyor?
Beğendin mi bu arabayı?
Evet.
Vay canına. Hadi gel gidelim. Merhaba. Eniştelerin vazgeçilmezi. Sen burada oyun oynamayı seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Kocaman.
Aslan hazır mısın? Bak bakayım bana. Geliyor. Hop! Hop!
<laughs> Şimdi gidiyoruz şifonyeri almaya.
Dikkat et.
Dikkatli ol. Geldik şimdi değişik bir yer. Çıkıyoruz şimdi.
Yine saçma sapan bir...
Ne?
Yallah şoför yallah. Yani normalde bu tarz tehlikeli taşımacılıkları kesinlikle hiç yapmayız. Huyumuz değil ama evimiz çok yakın olduğu için artık... Simba dur kızım.
Hadi hayır. Senin yatağını şimdi başka bir arkadaş kullanacak.
Biz de şimdi buradan çıkacağız, gideceğiz, yeni yatağını alacağız tabii onu. Bu gece yatması için. Abi bence bunu hiç şey yapmaya gerek yok ama şimdi bilmiyorum. Arabaya sığar mı sığmaz mı o sizin bileceğiniz iş. Abi biraz gergin çünkü verdiğimiz yatağı beğenmedi aslında, vazgeçmek istedi ama vazgeçemedi de. Şimdi yüklemeleri bitti ve biz birazdan Aslan'a yeni yatak almaya gideceğiz. Yeni yatağının hakkında ne diyorsun? Görmek istediğin bir yer var mı?
Kapıyı açayım mı baba? Halil Cuma'da.
Hadi gel.
Yine
Delilo, delilo, na na na.
Çok ne oldu?
Bizim sağlığımız duruyor.
Çok güzel gözüküyorsun. O yüzden hemen geldim, çekeyim istedim böyle. Anlatsana, hamileliğin nasıl geçiyor?
Yakınım. Bu videodan sonra ne kadar bir zaman <laughs> alacak bilmiyorum ama yakınım. Hamileliğimin sonlanmasına. Senin nasıl geçiyor?
Benim bu hamileliğim çok keyifli geçiyor. Çünkü önceden 2 kişiydik.
Hı hı.
O hamileliği atlatırken. Bir de bu var. Çok şükür.
Bak bunu nasıl attım ben.
At bakalım nasıl atıyorsun.
Bravo.
Bravo.
Harikaydın.
Nerede bu?
Hop abi attı.
Sen de harikaydın abi. Yalandan şiş.
Adam ne balıklar tutmuştur ama şimdi ha.
Hı.
Balıkçılık mesela büyük bir yalan. Bunun <laughs> farkında mı bilmiyorum ama. Mesela ben önceden zannediyordum ki herkes hani günde birkaç tane, yani bir yarım kilo tutuyordur diye düşünüyordum.
3 kilo. <laughs> Yok da.
O bir yalan.
Kaşif. Minik kaşif. Orman okulu. Baban <laughs> orman okulu. Dikkat et, oradan değil. Yolun orası mı? Şimdi yağ dökeceğiz. Şimdi sen yağ dökeceğiz.
Bu yerde mi?
Hangisi? Evet o yağ. Ondan dökeceğiz. Bekle bir.
Bu hafta adadan ayrılmasını istediğim isim Aslan. Aslan çünkü bu aralar beni çok zorbalıyor. Çok seviyorum onu. Yani sevmek istiyorum. Her sevmeye çalışımda bana iğrençsin falan <laughs> diyor. Ne bileyim, geçen uyuturken diyor ki pis kokuyorsun. Yani bu konular hiç hoşuma gitmiyor.
Ondan dökeceğiz.
Bu hafta adadan ayrılmasını istediğim kişi Aslan.
Üstündeki rahat mı?
Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Oylama yap.
Ne oluyor?
Ne? Adadan ayrılacak kişi.
Mi geldi?
Yok yok.
Şaka yaptın. <laughs>
Evet.
Biz bugün neler yaptık, neler yaptık gerçekten hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Sabah pazara gittik, oradan çıktık. Pazardan çıktıktan sonra ne yaptık ya?
Şeyi almaya gittik, şifonyeri aldık. Şifonyerden geldik, Aslan'ın yatağını sattık. Oradan çıktık, Çaltıcı'ya mı gittik? Evet, Çaltıcı'ya gittik. Oradan geldik, sandalyeyi aldık. Sonra geldik Ikea'ya.
Ikea'dan Aslan'a yatak aldık.
Aslan'a yatak aldık. Canım acıyor şu anda.
Tatlı şurada baba.
Aslan'a yatak aldık. Ben anlatamıyorum. Sen anlatır mısın?
Anne, ana,
İşte bir de
Tatlı şurada. Evet, biz şimdi
baba.
baza alacağız Aslan'a bir de.
tatlıcıya gideceğiz. Evet.
Yani baza veya işte ranza, bu ahşap bir tane var
Ranza.
Tatlı tatlı tatlı.
ya. Şu ne? İkinci şans ürünü. Bakalım mı? Neyi var?
Şey mi? Ahşap olan nerede?
Yo, ahşap yer o ya verdiğimiz gibi o ya ahşap değildi.
Tatlı yok.
Bence merdivenli basamaklı. Bir dakika dur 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 dur. Bak bak.
Aslan bu merdivenden geçebilir mi? Çıkabilir mi?
Bilmem. Bence çok güzel gözüküyor. Bunu alalım mı? Hiçbir sorunu yok gibi. Vidaları farklı.
Ben buradan sıkılıyorum.
Düşüyorsun, düşersin, düşersin, düşersin.
Demontajı müşterilerimize aittir yazıyor mu? Düşersin.
Oradan ben
Çıkacak mısın buradan?
Ben alıyorum bunu. Ben beğendim. Sen beğendin mi?
6 yaş ve üzeri için.
Tamam, Aslan 6 yaş üzeri.
yapacağım.
Bunu beğendin mi?
Yapacağım.
Şimdi mi yatacaksın?
Dur bir şunu şeye sorayım, geliyorum.
Bir soralım. Tamam.
Hocam o kadar.
Tamam.
Aracı tabii. Sizden bir araç bulup gelmenizi rica edeceğim. Şeyde abi.
Şöyle bir aracım var. Ona olmaz.
Olmaz abi. Şu var ya. Şundan. Şu ilerideki bölümün girişinde var abi.
Tamam. Tamam. Kardelen alıp geliyorum.
Aa bak
Şöyle bir paket verdiler. <laughs> Yani sıfırın %60 uygunluğunu alıyoruz şu anda. Bakalım, bence güzel olur ya, niye olmasın. İşte hiç böyle bir şey de yoktu. Önümüze çıktı. Alsak mı diye konuştuk ve onu alıyoruz şu anda. Nasip nasip. Kaldır oradan. 12 kilo. Evet Naim. Kaldır Naim. Kaldır Naim. Kaldır Naim. Kaldır. Kaldır. İt. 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 Sen bir.
Hayırlı cumalar.
87 57. O. Canım oğlum ne? Arabayı. Eşim bir tane şey alır mısın şuradan? Allah aşkına.
Allah'ım çok komik ya.
Poşet aldın mı? Bir tane karton poşeti.
Ne poşet? Karton mu? Büyük alıyorum.
Al.
Ha.
Aslan. 12.880.
Aslında <laughs> biz sadece bugün şeye gelmiştik yani bir bakarız falan diye. Ve çok yoğun yorgun bir gün işte. Zaten başını paylaşmıştım ama. Öyle güldüğüne bakma. Bayağı gergin. Biz şimdi yatağı alırken almak istediğimiz bazaya bir türlü ulaşamadık. Çare gelmez.
Tutabilir misiniz zahmet olmazsa? Güzel tut. Düşerse bir daha alma. Sen yemiyorsun. Uyku saatinde öyle bir geçti ki. <laughs> Gerçekten.
Aynısı baba.
Aslan. Sana bunu vereyim önce, bunu ye. Çünkü düşecek o.
Sonra onu yersin.
Sonra bunu yersin. Ben biraz bunu toplayayım. Olur mu? Düşecek çünkü bak düşmek üzere. Toplayayım onu ye. Tamam güzel oğlum.
Tamam.
Bir düğmeye de bassana.
Kat -1 kapı açılıyor. Tatlıyı beğendin mi? Hayırlısı demek istiyorum sadece.
Ben seninkini alıp sen bunu al. Yeme.
Babası kılıklı. Yazık ya. Bu arabayı <laughs> kiralık arabanın kaderi mi bu? Yazık.
Sen <laughs> sana bir sandalye çıkartayım, sen otur.
Aslan.
Aslan gel otur.
Aslan gel. Aslan'a bak, Aslan Allah aşkına orada Delilo oynuyor ya. Gel. Gel Delilo'yu göreceğiz şimdi. Babam bakalım ne yapıyor. Elindekini sakın sandalyelere sürersen bozuşuruz. Gel. Annenin yanına gel. Ağzını bir sileyim.
Parçalayarak koyacağım.
Hı. Beğendin mi tatlım? Aşağı tekrar inmeyeceksin, tamam mı? Güzelce otur bakalım. Ver onu ben tutayım.
Sonra gene ben
Ayağını basma oraya. Ayağını basma. Hı.
sonra gene dondurma sonra aşağı ineyim.
Dondurmanı güzelce yersen bakalım. Ey gidi <laughs> Yok, ben bunu kesin alıyorum. Harika demeden önce bir arabanı önce bir düşünseydin. Acaba bu araba bunu alacak mı? He? Yedin mi hepsini? Güzel mi? Sil onu, ağzını sil.
Çık. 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 Gel, gel ben tutuyorum seni.
Allah'ım sen benim akıl ve ruh sağlığıma mukayyet ol yarabbim.
Gel. Çık. Daha çıkma artık bu son. Şimdi sana baba. Harikasın. Şimdi annenin yanına otur, bunu evde çok oynayacağız zaten.
Gel yerine otur.
Biz buradayız. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz böyleyiz. Siz ne yapıyorsunuz? Le.
Yok.
Neye yok diyorsun? Neye yok dediğini anlamıyorum. Neye yok dediğini anlamıyorum. İşte gidiyoruz şimdi. Baksana buraya oturacağız biz. Bak buraya sığacak mıyız? İkimiz birlikte buraya oturacağız.
Ben sığdım.
Eşim kapıyı sen kapatabilir misin? Rica etsem.
Nasıl bu sığdı?
<laughs> Asla. Hiçbir şey yok.
Bu evet, bu bir şey de gelmez.
Sen iyi misin? Evet, biz de çok iyiyiz. Eline sağlık.
Neden bu böyle?
Öyle işte.
Neden?
Öyle işte, işine geliyorsa.